Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gusül. Gusül, büyük hükmü temizlilik için, yani büyük hades için gerekli temizliktir. Guslün farzı üçtür. Ağza su almak, burna su almak ve bedeni tamamen yıkamaktır. Bu Hanefi ve Hanbelilere göredir. Maliki, Şafii, Şia ve Caferilere göre burna su almak sünnettir. Niyet Hanefilerde sünnet, diğerlerinde farzdır. Malikilere göre vücudu ovalamak yani delk ve gusle ara vermemek yani muavelat farzdır. Gusül için sakal ve saç diplerinin yıkanması ve örgülü saçların açılması gerekmektedir. Sırayla guslün sünnetleri şunlardır. Avret yerlerini örterek yıkanmak. Gusül esnasında konuşmamak. Besmele ve niyet ile başlamak. Öncelikle elleri ve avret yerlerini yıkamak. Bedenin bilinen büyük kirliliklerini, toprak çamur gibi yıkamak. Namaz abdesti alarak başlamak. Su birikintisi varsa ayakları sona bırakmak. Üç defa başa, sonra sağa, sonra sola su dökmek ve tüm bedeni yıkamak. Uzuvları ovalayarak yıkamak. Her azayı üç defa yıkamak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.